Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle çok güzel bir salata yapacağız. Kullanacağımız malzemeler şimdi şöyle göstereyim. Havuç, kırmızı pancar veya kocabaş da diyebilirsiniz. Ve bir adet elma. Ben yeşil elmayı bulamadım arkadaşlar. O yüzden normal bir tane sarı elma kullanacağım ama bulabilirseniz de yeşil elma kullanmanızı tavsiye ederim. Şu kameramın açısı gidiyor. Arada bir kamerama bakmam lazım. Arada düştüm mü düzeltirim yine. Hemen şimdi yapımına geçelim. Önce şöyle elmadan başlayacağım. Şöyle şunu kenara alayım. Kabuklarını temizleyeyim. Kırmızı pancar kullanırken dikkat edin arkadaşlar. O yüzden ben önlük giydim ama inşallah kendime <laughs> doğru gelmez. Çünkü biraz lekesi zor çıkıyor pancarların. Dikkat edin. Şöyle önce elmamı dış kısmını da çevireceğim. Temizleyeceğim. Birçoğunun havucunu falan de hemen yapıp hızlı hızlı geçeceğim. Şöyle havucununkini de temizliyorum. Ben dış kabuklarını arkadaşlar salata yapmadan önce dış kabuğunu temizleyin. Hem havuç salatası geç kararıyor hani hem de tadı çok güzel oluyor. O yüzden dış kısmını temizlerseniz daha iyi oluyor. Güzel bir şekilde dış kısmını temizliyoruz. Yıkasak da yine de ben tam emin olamıyorum. O yüzden dış kısımlarını temizlerseniz hem de daha iyi olur. Şöyle şu kısmı da yaptıktan sonra en son pancar kısmına geliyorum. Şimdi bunu da <laughs> aynı şekilde kesiyoruz. Temizliyoruz. Daha sonra da inşallah hemen törpüden geçip salatalarımızı hazırlamış olacağım. Kırmızı pancar her şeye çok yakışıyor arkadaşlar. Hazır mevsimindeyken de alıp bol bol tüketmenizi tavsiye ederim. Salatada da güzel tat veriyor ama tek başına pek bir şey olmuyor. Onun için nar ekşisi, limon, böyle yağını falan da bol bol kullanırsanız da güzel bir salata elde etmiş olursunuz. Hemen şu kısımlarını temizliyorum. Son pancarımı da temizledikten sonra hemen törpülemeye geçeceğim. Her seferinde bunu yapıyor. Bu bıçak bana göre değil. Sanki elimi kesiyormuş gibi his veriyor bana durmadan. Tamam. Ben şimdi bunu ellerimi temizleyip geliyorum. Şöyle devam edelim. Malzemelerimi hemen alayım. En son pancarı törpüleyeceğim. Şimdi elmada başlıyorum törpülemeye. Yan kısımlarından güzel bir şekilde. Salatada elma olur mu diye sormayın. Gerçekten çok güzel oluyor. Özellikle dediğim gibi yeşil elma bulursanız da daha güzel olur. Ben çok aradım bulamadım. O yüzden normal elma ile göstermek istiyorum. O ekşi elmanın ekşiliği daha güzel geçiyor.
Kenara bırakıyorum. Kaldığım yerden havuç salatasına devam ediyorum. İsterseniz de makineden de geçirebilirsiniz ama makine biraz çok iri yapıyor. O yüzden pek o salata sevilmiyor. O yüzden ben genellikle hep elimde törpülüyorum havuç salatası yaparken. Şöyle şimdi tabağa alacağım. Şöyle sunum yapacağım tabağımın içerisine. Törpümün içerisine kalanı alıyorum. Bu kısımda törpülediğimi hemen suyunu falan elmanın sıkmıyoruz arkadaşlar. O da güzel bir şekilde salatamızı sulandırsın diye. Havucumuzun diğerini de ben törpüleyip hemen geliyorum. Şöyle diğer havucumu da törpüledikten sonra en son pancarımıza geliyor. Bunu da hemen tabağımın içerisine alıyorum. Pancarımızı da aynı diğerleri gibi arkadaşlar güzel bir şekilde törpüden geçiyoruz. Biraz pancar insan kolunu çok yoruluyor. Sert olduğu için en zor kısım bu kısım. Her zaman pancarı ben en son törpülüyorum bu arada. Ne kadar dikkat etsem de sanki her an pancar üstüme geliyormuş gibi <laughs> hissediyorum. Arada bir durup bakıyorum. Şöyle sonuna kadar törpülüyorum. Diğerini de ben törpüleyeceğim arkadaşlar. Şöyle törpülediğim pancarımı da üzerine bırakacağım. Ben diğer olan pancarımı da törpüleyip hemen geliyorum. Evet, şu son olanı da pancarımı da törpüledikten sonra hemen sunum yapacağım, kabımın içerisine bırakıyorum. En son olarak beraber sıvı yağ, nar ekşisini, limonunu ekleyeceğiz. Devam edeceğiz. Ben sadece şu kısmı temizleyip hemen geliyorum. Evet, şimdi göstereyim şöyle arkadaşlar. Şu kısım kırmızı pancar, havucumuz. En son olarak da altta elmamız bulunuyor. Bunu önce hemen şöyle güzel bir şekilde yağlıyorum. Salatamızı normal nasıl yağlıyorsaksa o kadar ölçü yeterli oluyor.
Daha sonra güzel bir şekilde bütün malzememi karıştırıyorum. Nar ekşisini en son ekleyeceğim. Sadece bütün yağ, bütün malzememin içerisine gelecek şekilde karıştırmak istiyorum. Havucumuzun rengi hemen kırmızı pancarın <laughs> rengini alıyor. Şöyle alttaki elma kısmını da alıp bütün etrafına salatamı yaymak istiyorum. Pancar bütün <laughs> malzemeyi hızlı bir şekilde boyuyor arkadaşlar. Şu kısmı güzel bir şekilde şöyle tabağımda düzenledikten sonra üzerine nar ekşimi şöyle bırakıyorum. Daha sonra tabağımdaki kalanını da üzerine bırakıyorum. Şöyle elimi temizleyip hemen geleyim. Bir de nar ekşimle birlikte karıştırıyorum tüm malzememi. En son olarak da süsleme olarak da temizlenmiş nar bırakacağım. Ben salatalar için narı temizleyip buzluğa atıyorum arkadaşlar. Şöyle salatalarımın kenarına, köşesine süslemede kullanmak için. Hemen narımı da alıp geliyorum. Şöyle narımı da göstereyim. <laughs> Buzlu buzlu peçete vardı. Peçeteye bıraktım ki o suyunu alsın diye arkadaşlar. Şöyle temizlediğim bir nar. Şöyle biraz çevireceğim. Sadece şöyle orta kısmına hafif bir nar bırakacağım. Ve şöyle göstereyim. Hazırlanmış oldu. Siz de isterseniz böyle güzel kırmızı pancardan salatalar hazırlayabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.